Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda küresel aynalar konusuna bakacağız. Arkadaşlar küresel aynalardan kastımız iki tip aynamız var. Birisi çukur ayna, diğeri tümsek ayna. Şimdi bunları nasıl elde edeceğiz ve bazı özelliklerine değinelim. Arkadaşlar R yarıçaplı bir küreyi şekildeki gibi tam ortasından ikiye böldüğümüz zaman, bakın ikiye böldük. Sol tarafa aldık. Dış kısmı mat kalsın, iç kısmını parlatalım. Bakın parlak kısım yani yansıtıcı kısım çukur şeklinde olduğu için bu aynalara çukur ayna diyeceğiz. Sağdaki kısmımızın da iç kısmı mat kalsın. Dış kısmını parlatalım. Bakın yansıtıcı kısım tümsek şeklinde olduğu için bunlara da tümsek ayna diyeceğiz. Yani isimleri şekillerinden gelir arkadaşlar. Peki bu küresel aynalarda yani çukur ve tümsek aynada odak noktası, merkez noktası konuşacağız. Arkadaşlar R yarıçaplı küremizin merkezi aynı zamanda aynalarımızın da merkezidir. Bakın sol tarafı kestiğimiz zaman merkez önde kaldı. Çukur aynanın merkezi ön tarafında yani yansıtıcı kısım tarafında. Tümsek aynanın merkezi ise arkadaşlar arka taraftadır. Bakın şöyle bir nokta belirliyorum. Merkezimiz arka taraftadır. Siz bu ikisini tekrar birleştirdiğiniz zaman merkezler buradaki gibi çakışır. Bir diğer konuşacağımız nokta odak noktası arkadaşlar. Odak noktası asal eksene paralel gelen ışınların aynada yansıdıktan sonra toplandığı noktadır. Bakın arkadaşlar, çukur aynanın şu asal eksenimize, asal ekseninde konuşalım. Aynanın ortasından geçtiğini varsaydığımız eksene asal eksen diyeceğiz. Aslında böyle bir çizgi yok. Çıplak gözle göremeyiz. Sadece etkilerini ifade etmek için ortaya attığımız bir eksen. Arkadaşlar odak uzaklığı şu. Şekildeki gibi çukur aynanın asal eksenine paralel ışınları gönderdiğimiz zaman arkadaşlar bakın hep birbirine paralel ışınlar geliyor. Bu ışınlar gelip çarptıktan sonra bir noktada kesişirler. Yani toplanırlar. İşte o noktaya odak noktası diyeceğiz. Tümsekte ise tümseğin özelliği arkadaşlar dağıtma özelliği. Asal eksene paralel gelen ışınlar aynaya çarptıktan sonra bu sefer dağılır. Dağılan ışınların, bakın şöyle yapayım, toplandı. Bu noktaya da yine odak noktası diyeceğiz. Odak noktası çukur aynada ön tarafta. Bakın şu noktamız oldu. Tümsek aynada yine yansıtıcı kısmın arkasında bir noktadır. Ve asal eksene paralel gelen ışınların aynada yansıdıktan sonra çukurda toplandığı, tümsekte uzantıların toplandığı noktadır. Arkadaşlar bir de odak uzaklığımız var. Odak uzaklığımızsa Arkadaşlar, odak uzaklığı aynanın tepe noktası ile merkezin tam orta noktasıdır ve bu odak uzaklığımız arkadaşlar sadece aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Bakın aynanın eğrilik yarıçapına R dersek odak uzaklığı R bölü 2 kadardır. Yani merkezle aynanın tam orta noktasıdır ve şu iki uzaklık da birbirine eşittir. Bunları böyle F, F şeklinde göstereceğiz. O zaman bakın yorum soruları da karşınıza çıkacaktır. Odak uzaklığı neye bağlı? Sadece aynanın yarıçapına ya da eğrilik yarıçapı deriz buna. Eğrilik yarıçapına bağlıdır. Bakın ışığın rengine, ortamın kırılma indisine, aynanın yapısına bağlı değil. Sadece yarıçapına bağlıdır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aynalarımızı detaylı olarak inceleyelim. İlk önce çukur ayna ile başlayalım. Arkadaşlar çukur ayna şekildeki bir yansıtıcı kısmı çukur şeklinde odak, merkez ve tepe noktası olarak ifade ediyoruz. Çukur ayna genellikle arkadaşlar ışınları toplama eğilimi gösterir. Bakın her zaman değil, genellikle toplama eğilimi gösterir. Bazen dağıtma özelliği gösterecek. Birazdan ona da değineceğim. Arkadaşlar peki çukur aynada yansıma olayı nasıl gerçekleşir? Arkadaşlar yansıma olayı aynen düzlem ayna gibi. Şurada hatırlatayım. Düzlem aynada yansımayı nasıl buluyorduk? Işınlar geliyordu, çarpar, çarptığı noktaya normali çekeriz ve gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıyordu. Arkadaşlar çukur aynada aynı mantığımız var. Bakın arkadaşlar herhangi bir ışın gelsin. Şöyle bir göstereyim. Bakın buyurun. Şöyle bir ışın gelsin. Aynaya çarpsın. Buyurun çarptı. Bu ışın nasıl yansıyacak? Arkadaşlar nasıl yansıyacağını bulmak için önce normal çizmemiz lazım. Tabii normal içinde şunu hatırlayalım bir kürede. Geometri dersini hatırlarsanız. Arkadaşlar kürenin merkezinden yüzeye çizilen tüm doğrular dikti. Bu özelliği hatırlıyorsak. Şimdi önce normali çizmemiz lazım. Merkezi ışının çarptığı noktayla birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar burası diktir ve bu bizim normalimizdir. Gelen ışınla normal arasındaki açı alfa ise ışın çarptıktan sonra öyle bir yansır ki arkadaşlar gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde. İşte arkadaşlar çukur aynada herhangi bir ışın izlediği yolu bulmak için ışının aynaya çarptığı noktayı merkezle birleştirip normali çizeriz. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansır. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar özel ışınlar belirleyelim. Özel ışınlarda soruların ifadesinde, çözümünde bizim için daha yardımcı olacak, daha basitleştirecek işlerdir. Her şekilde bununla uğraşmamıza gerek kalmayacak.
Arkadaşlar birinci özel ışığımız asal eksene paralel gelen ışınlar yansıdıktan sonra odaktan geçer. Bakın arkadaşlar asal eksene paralel bir ışın gönderiyorum. Işın geldi, çarptı ve yansıyarak odaktan geçer. Tabi alt taraftan gönderdiğimde yine aynı şekilde olacaktır. Alt taraftan asal eksene paralel gönderdim. Bakın asal eksene paralel geldi, çarptı ve odaktan geçerek yansır. İkincisi arkadaşlar bunun tam tersi. Eğer ışın odaktan geliyor ise asal eksene paralel yansır. Bakın buyurun. Işınımız odaktan gelsin. Tam odağın üzerinden geçip gelmiş, çarpar ve asal eksene paralel yansır. Asal eksene paralel gelen odaktan geçer. Odaktan gelen asal eksene paralel yansır. Üçüncüye geçelim. Arkadaşlar merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri döner. Çünkü az önce konuştuk. Kürenin merkezinden çizilen doğrular dikti. Düzlem aynadan hatırlayın, dik ışınlar kendi üzerinden geri dönüyordu. O zaman arkadaşlar ışın merkezden geçerek geliyorsa burası diktir ve kendi üzerinden geri döner. Dördüncüsü arkadaşlar daha teorik bir ifade. Eğer ışınlar odakla merkez arasından geliyorsa aynaya çarpar ve merkezin dışından geçecek şekilde yansır. Bakın arkadaşlar şuradan gönderiyorum bir ışını. Işın geldi. Bakın odakla merkez arasından geldi. Çarptı ve merkezin dışından geçecek şekilde yansır. Bunun belki karşınıza çıkar çok özel bir durum var arkadaşlar. Bakın şu bilgiyi hatırlatayım önce. Odakla ayna arası F kadar, yani odak uzaklığımızı odakla merkez arası da F kadardı. Eğer ışın tam odakla merkezin yarısından geliyorsa o zaman şuraları da böyle ikiye ayıracağız. F bölü 2, F bölü 2 diye. Eğer arkadaşlar ışın 1,5 F'ten geliyorsa gelen, bakın 1,5 F'ten kastımız ne? Geldiği yerin aynaya uzaklığı. Burası F, burası F bölü 2. 1,5 F'ten gelen ışın çarptıktan sonra arkadaşlar 3F uzaklıktan geçerek yansır. Gelen 3F uzaklıktan geçerek yansır. Bunu da arkadaşlar 1,5 F'ten gelen 3F'ten geçer diye ifade ederiz. Arkadaşlar bir diğeri de bunun tersi. Şuralara odak ve merkezimizi yerleştirelim. Bu da merkezimizin dışı olsun. Eğer ışın merkezin dışından geliyorsa, bakın merkezin dışından, buyurun merkezin dışından geldi. Çarptı. Odakla merkez arasından geçecektir.
Yine şu ifademiz de yine doğru arkadaşlar. Tam tersi olarak eğer ışın 3F uzaklıktan geliyorsa çarpar ve 1,5F uzaklıktan geçerek yansır. Arkadaşlar bu ilk beşinde hep ışını toplama eğilimi gösterdik. Bakın asal eksene paralel gelen ışın odakta topladı. Odaktan geleni asal eksene paralel topladık. Merkezden geleni yine merkez üzerinde topladık. 1,5'tan geleni 3F'ten, 3F'ten geleni 1,5'tan topladık. Şimdi de dağıtma özelliğine geçelim. Çünkü baştan demiştik ki arkadaşlar, çukur aynalar genellikle toplama eğilimi gösterir. Bazen de dağıtma özelliği gösterir. Ne zaman dağıtacak? Eğer ışınlar arkadaşlar, şöyle biraz alalım. Eğer ışınlar odakla ayna arasından geliyor ise, bakın odakla ayna arasından geliyorsa, bakın arkadaşlar mesela böyle bir ışınımız gelsin. Çarptı. Bu ışın arkadaşlar çarptı, yansırken ışınlar dağılır. Ve yansıyan ışın kendisi değil de uzantısı asal ekseni arka tarafta kesecektir buyurun. Hatta bunun çok özel bir durumu var arkadaşlar. Eğer şurası tam F bölü 2 ise F bölü 2'den gelen ışınlar yansıdıktan sonra uzantısı F kadar arkadan geçer. Genel özelliğimiz şu. Işın odakla ayna arasından geldiyse uzantısı asal ekseni arkada kesecek şekilde yansır. Yani ışınları dağıtır. Çok özel durumu, eğer tam odakla aynanın arasından geliyorsa, yani F bölü 2'den geliyorsa ışınlar yansıdıktan sonra uzantısı arkada F kadar uzaktan geçer. Ve sonuncu arkadaşlar özel ışınlarımızdan eğer ışını tam şu asal ekseni aynanın kesiştiği yere, yani tepe noktasına gönderiyorsak tepe noktasına gelen ışınlar arkadaşlar çarpar ve asal eksenle eşit açı yaparak yansır. İşte arkadaşlar özel ışınlar burada 7 tane çizdik. Daha da arttırabiliriz ama bunlar bizim için fazlasıyla kafi. Bunları bilmenizde fayda var ki bunları birazdan görüntü oluşumunda da kullanacağız. Arkadaşlar çukur aynada görüntünün oluşumu ve özelliklerine değinelim şimdi birlikte. Önce görüntü nasıl elde edilir ona bakalım arkadaşlar. Sonra da detaylarını inceleyelim. Bakın şöyle bir tanesiyle başlayalım arkadaşlar. Mesela odakla merkez arasına şöyle bir cisim koysak. Acaba bu cismin çukur aynadaki görüntüsü nerede oluşur ve özellikleri nedir? Arkadaşlar görüntünün yerini bulmak için Cismin ucundan aynanın istediğiniz yerine iki tane ışın gönderip yansıtırız. Bakın özel ışınları kullanmanız burada işinizi kolaylaştıracaktır. Ben öyle yapacağım bakın. Cismin tam ucundan iki tane özel ışın gönderiyorum. Birini asal eksene paralel gönderdim. Asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçerek yansıyordu. Dikkat edin. Bir diğerini arkadaşlar odağa gönderelim. Odaktan gelen ışınlar çarpıp asal eksene paralel olarak yansıyordu. Buyurun. Bakın bu iki ışının kesiştiği noktayı belirleyip bunu asal eksenle birleştirdiğiniz zaman görüntüyü elde ederiz. Şimdi arkadaşlar cismin tepesinden iki tane özel ışın gönderdim. Yansıttım. Yansıyan ışınların kesiştiği noktayı asal eksenle birleştirip görüntüyü elde ettik. Bakın bu görüntünün özelliklerine bakıyorum. Bakın cisme göre terstir. Ters görüntüler gerçek görüntülerdir ve arkadaşlar gerçek görüntüleri aynada göremezsiniz. Bunları sadece perde üzerine düşürerek görebilirsiniz. Sanal görüntüyü birazdan geçeceğim. Gerçi düzlem aynada da konuşmuştuk ama birazdan onu da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar çukur aynanın iki tip özelliği var görüntü açısından. Sanal da oluşturabilir, gerçekte. Eğer cisim F'in dışında ise, bakın F'in odağımızın sağ tarafında bir yerlerde ise bu görüntü her zaman ters ve gerçek oluşacaktır. Ters gerçek görüntüyü bir kez daha söylüyorum. Gerçek görüntü çıplak gözle aynada görülemez, sadece perde üzerine düşerek görülür. Bakın şöyle sinemayı hatırlayın. Sinemadasınız, film izleyeceksiniz, oturdunuz. Işıklar kapandı. Arkada projeksiyon aleti çalıştı. Havada giden ışınları görürsünüz. Ama o ışınlarda görüntü göremezsiniz. Işınlar perde üzerine düştüğü anda görüntüyü oluşturur ve orada görüntüyü görebilirsiniz. Bu gerçek görüntüyü arkadaşlar böyle düşünmenizde fayda var. Şimdi tamam, ters gerçek oluşturuyor da boyu arkadaşlar cismin bulunduğu yere göre boy değişecektir. Bakın onun için de şöyle ifade edeyim. Eğer cisim odakla merkez arasındaysa bunun görüntüsü, şöyle cisim bir diyeyim, görüntüsü merkezin dışında ve daha büyük olacaktır. Görüntü 1. Bunu özel ışınlar yardımıyla da bulabiliriz. Eğer cisim arkadaşlar tam merkezde ise, bakın hatırlayın merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri dönüyordu değil mi? Merkezdeki cismin görüntüsü tam merkeze ters ve eşit boydadır.
Cismi biraz daha ileri götürelim. Bakın cismi şöyle merkezin dışına bir yere götüreyim mesela. İşte şuraya götüreyim arkadaşlar. Cisim burada olsun C3. Eğer cisim merkezin dışındaysa görüntü odakla merkez arasında ve daha küçük bir görüntü elde edilir. Bunları yine özel ışınlarla çizerek rahatça bulabilirsiniz. Burayı bir kez daha söylüyorum. Eğer cisim odakla merkezin arasındaysa görüntü merkezin dışında daha büyüktür. Terstir. Cisim merkezde ise görüntü merkeze ters ve eşit boydadır. Eğer cisim merkezin dışındaysa görüntü odakla merkez arasında daha küçüktür. Peki şunu bakın, bunu biraz daha götürsem. Ben bunu aynadan uzaklaştıkça şu görüntü küçülerek odağa doğru yaklaşır. Daha ileri götürdüm. Daha da küçüldü, odağa yaklaştı. Ben bunu sonsuza götürdüm. Bu küçülerek geldi, odakta oluştu. O zaman şunu da bilelim. Cisim eğer sonsuzdaysa görüntü odakta noktasal oluşur. Peki cisim odakla ayna arasına girerse ne olur? Bakın arkadaşlar, cismi odakla ayna arasına aldım. Buyurun bakın cismim burada. Acaba bunun görüntüsü nasıl oluşur? Buyurun çizerek bakalım. İki tane özel ışın kullanalım. Birini asal eksene paralel gönderdim. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecektir. Tepeye gönderdiğim ışın eşit açı yaparak yansıyacaktır. Bakın arkadaşlar, bu iki ışın gittikçe açılıyor. Kesişme ihtimalleri yok. Eğer ışınların kendileri kesişmiyorsa arkadaşlar uzantılarını alırız. Bakın bu ikisinin uzantısı şu noktada kesişecektir. Bunu asal eksenle birleştirdiğiniz zaman görüntüyü elde ederiz. O zaman arkadaşlar şunu söylüyorum. Cisim odakla ayna arasında ise görüntü aynanın arkasında, bakın arka tarafta oluştu. Düz oluştu cisim gibi. Sanaldır. Çünkü arkada oluşmuştur ya da uzantılar kesişerek görüntüyü oluşturdu ki bunu düzlem aynada da konuşmuştuk. Ve arkadaşlar görüntü boyu cisim boyundan gerçekten daha büyüktür. Ve burada şunu da konuşalım. Bakın cismi sen aynaya yaklaştırdıkça bu görüntü şu boyutta böyle küçülerek küçülerek gittikçe aynaya yaklaşır. İşte arkadaşlar sanal görüntü oluşumunda bu şekilde ifade ettik. Şimdi çukur aynanın son olarak kullanım alanlarına bakalım. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi el feneri. Bakın el fenerindeki olay ne? Arka tarafta bakın içeride sistem kurulmuştur. Burada bir ışık. Şurada bir camı var. Şimdi arkadaşlar Bu el fenerinde, araba farındaki mantık bu. Buradaki ışık kaynağı çıkan ışınlar bir, doğrusal olarak her yönde yayılacaktır. İki, arka tarafa da gidiyor. Arka tarafa giden ışınlar bakın tam odağına konduğu için odaktan gelen ışınlar asal eksene paralel yansıyacak ve dümdüz yolu görmemizi sağlayacaktır. İşte çukur aynanın güzel bir kullanım alanı. Diğeri dişçi aynası arkadaşlar. Dişçi aynası da özellikle bakın buradaki olay kullanılır. Ayna yardımıyla cismi daha büyük görüntüsü elde edilip çürüklerin yerine veya tedavinin daha kolay yapılmasını sağlar. Yine makyaj aynası aynı şekilde, çok konuşmayacağım, hepiniz biliyorsunuz. Elektrikli soba yansıtıcıları yine bu mantıktadır arkadaşlar. Ve bir de son olarak bu çanak antenler var. Bizim çukur aynaya çok benzer arkadaşlar. Bakın şöyle bir çizeyim. Şöyle bir çanak anten. Ortasında bir demir vardır. Ve şurada bir LNB diye bir alıcı vardır. LNB alıcısı arkadaşlar. Şimdi artık biliyorsunuz görüntüleri uzaydaki uydular yardımıyla diyoruz. Arkadaşlar uzaydan gelen ışınlar hep frekanslar, ışınlar şeklindedir, bunlar gelir. Hepsi asal eksene paralel geliyor gibi çarpar ve bunlar arkadaşlar odakta toplanır. Bakın çarptıktan sonra odakta toplanır ki bu LNB de arkadaşlar bu oluşturulan çanak antenin, çukur şeklindeki çanak antenin tam odak noktasına yerleştirilip frekans alınır. Bakın siz bunu en ufak bir oynama yapıp da bunu odaktan şaşırttığınız anda televizyonda görüntü alamazsınız. Çünkü odağın dışına çıkmıştır. Işınların hepsi nerede toplanıyor? Odakta toplanıyor. Arkadaşlar çukur ayna ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda tümsek aynaya değineceğiz ve ikisiyle ilgili soru çözümü yapacağız.